Aslı? Bu ne hal? Aslı?
Soruyorum soruyorum hep aynı cevap. Yok bir şey anne, yok bir şey anne. Vildan bir türlü, sen bir türlü. İkiniz de laf dinlemiyorsunuz.
Demek ki dinlenecek laf çıkmıyor ağzından anne. Küçüklüğümüzden beri aynı şey. Sen neye doğru dersen onu doğru bildik. Her şeye sen karar verdin ya. Acaba senin hayatını mı yaşadık biz anne?
<laughs> Sanki kendi hayatını kurmuşsun da hayır demişim değil mi? Biri kucağına bir çocuk koydu gitti. Şimdi de onu nasıl doyuracağım onun derdine düştün. Vildan desen Allah'lık.
Ya bırak da hata yapalım Allah aşkına anne. Bırak da düşüp kendimiz kalkalım. Senden yardım istemeyiz. Korkma.
Yani bu mu şimdi? Ebru yıllar yılı Şahin Cigal'i babası mı sanmış yani?
Öyle görünüyor. Yani büyük ihtimal.
Sen onu bırak şimdi de. Sen nasılsın bakayım onu söyle bana.
Nasılım bilmiyorum. Sevdayı geç buldum, erken kaybettim diye yandım. Birine gönlümü verdim, beni sırtımdan bıçakladı diye yandım. Yetmedi, bacımın başına silah dayadı diye kahroldum. Şimdi de gencecik bir kadın öldü diye... Nasılım ben de hiç bilmiyorum Aslı.
Ben hayatımı hak, hukuk, adalet diye geçirdim. Ömrüm boyunca ne oğlumun ne karımın kursağından bir lokma haram geçirmedim. Niye sana söyleyeyim mi? Çünkü ben böyle gördüm. Çünkü ben Berber Necdet'in oğluyum. Peki sen kimin oğlusun? Sen kimin oğlusun?
Alo Ayhan Hanım.
Görüyorum seni.
Alo Ferhat. Acil bir şey konuşmamız gerekiyor.
Kapat. Daha sonra ararım ben seni. Mühim bir mesele var, konuşabilir miyiz?
Olur. Yani Yiğit Savcı'nın bu kadar zamandır içeride tutulması biraz tuhaf açıkçası.
Yani
Yani kardeşin Cumhuriyet Savcısı Ferhat illaki birilerinin kuyruğuna basmıştır. Kuyruk acısı olan da şu an bu durumu kullanıyor. Benim anladığım bu.
ne yapacağız peki?
Ben halledeceğim. Davayı alacağım.
Eyvallah.
Ama biraz sürebilir. Ailesini bilgilendirmemiz lazım.
Onda bir sıkıntı yok. Hallederiz yani. Ben hallederim onu. Sağ ol.
Efendim Ferhat.
Alo. Doktor, işini gücünü bırak, hadi sunalara geç.
Ne diyorsun sen ya? Arıyorum yüzüme kapatıyorsun telefonu Ferhat. Seninle bir şey konuşmak mümkün değil ki.
Sana sunalara geç diyorum değil mi? Ben de geliyorum hadi.
İyi tamam. Dilsiz. Çıkıyoruz. Abin emretti. Yiğitlere gidiyormuşuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.